Değerli Afyon Postası takipçileri, herkese merhaba. Bugün 26 Ocak 2021. Belli süredir sokak röportajlarımızı ara vermiştik ama devam edeceğiz artık. 2021 yılı boyunca inşallah sağlığımız yerinde olduğu sürece sokak röportajlarını sürdüreceğiz. Bugünkü konumuz kentsel dönüşüm. Binlerce insanı etkileyen bir konu aslında. Şimdi ben de kentsel dönüşüme tabi olan Mısri Camii'nin etrafındaki etrafında oturan vatandaşlarla görüşmek için mahalleye doğru gidiyorum. Biliyorsunuz mahalle sakinlerine evleri için metrekaresi 400 ila 1750 lira civarında bir rakam çıkartıldı TOKİ tarafından. Vatandaşlar buna biraz tepkili. Günlerdir konuşuluyor. Biz de mahalleye gideceğiz. Halkı dinleyeceğiz. Onlar ne istiyor? Bizzat kendilerine soracağız. Bakalım ne diyecekler? Ben de merak ediyorum. Hadi gidelim.
Mahallemize geldiğiniz için, sesimizi duyurduğunuz için sizlere çok teşekkür ediyoruz Afyon Postası'na. Bizler kentsel dönüşüme karşı değiliz. Zaten karşı olsak 8 senedir belediyeye de karşı olduğumuzu bildirirdik. Burhanettin Çoban Başkanımızın döneminden beri karşı olduğumuzu bildirirdik. Biz ne zaman karşı olduk? Buraların projesi çıktı. Bizlere sorulmadan çıktı. En büyük bizim sıkıntı yaşadığımız neden bizlere sorulmuyor? En büyük problemimiz bu. Buradaki 5 tane mahalle muhtarına dahi sorulmadı. Benim babam 25 senelik muhtar. Oradan biliyorum. Yani biz bunu yapıyoruz ama istiyor musunuz denmedi. Bize kendi hazırladıkları projeyi dikte ettiler. Tabii ki bu fiyatları kimsenin kabul etmesi gibi bir şey söz konusu değil. Burada oturmayan, köyde oturanlar bile komik buluyorlar bu fiyatları. Burası bugün Uzun Çarşı'ya, belediyeye, valiliğe 500 metre, 700 metre. İstanbul'un Şişlisi neyse Afyonkarahisar'ın da Mısri Camisi, İmaret Camisi etrafı bunlardır. Biz bu ihalenin kesinlikle kesinlikle iptal edilmesini istiyoruz. Uzun bir yıl belediye, bakanlık, muhtarlarımız, mahalleden seçilecek insanlarla birlikte bir yıl boyunca yapılacak toplantı sonucuna göre proje yapılmasını istiyoruz.
Ben oraya 4 tane Fatih'te arsa sattım. 4 tane arsayı aldım orayı. Ben şimdi orayı satsam kaç milyar bir hesaplasınlar. Biz o paraya ne alabiliriz? Verecekleri paraya. Bize para verip hadi çıkın. Yok. Zenginlere peşkir çekecekler. Biz de mağdur olacağız. Ondan sonra onların kapısına varan bir dilim ekmek diye.
Buradaki vatandaşlar için kentsel dönüşüme kimse karşı değil. Herkes metrekaresine ev istiyor. Ama bunu vermiyorlar. Buradan çıkaralım istiyorlar. Bu doğru değil.
Biz gelelim şimdi Mecidiye. Benim binam 9 yıllık bir bina. 2007'den sonra deprem yönetmenine uygun olarak yapılmış. 9 şiddetine dayalı şeyi var, deprem raporu var. Diyor ki ben yıkacağım. Ben de diyorum ki milli servete, devlete bize yazık değil mi? Günah. Yani tamam herkes tamam kim buradaki vatandaş da bu şeyi istemiyor. Yani dönüşüm olsun, binam yeni olsun ama beni borçlandırmasın.
Gelinlerimin zinetlerini, oğlanlarımın birikimlerini sizi kiradan kurtaran diyerek aldım oradan 10 sene önce ev. Girdik hepimiz 3 daire üzerinde oturuyoruz. Şimdi ise bunların vereceği bir daire 15 yılda borçlandırma gözüküyor bunların konuşmasına göre. Yani hiç gönlümüz yok vermeye, kalmasını istiyoruz. Müteahhitlerle anlaşmasını istiyoruz ben yani.
Kira desteği vereceğiz diyorlar.
Kira bana verecek, benim oğlanları çıkacak, iki kişi daha var aile. Onlar da dışarıya atmış olacağım ben şimdi. Onların ellerindeki parayı da aldım ben sizden kiradan kurtaracağım diye.
Yavrum biz bu AK Parti'nin ta kuruluşundan beri benim adam da çocuklarım da hepimiz de ona hizmet ediyoruz. Torunlarım ona hizmet ediyor.
Aynen, aynen.
Bu AK Parti'nin bize yapacağı iş mi bu böyle? Bizi sokağa mı atacak? Ben arazimi sattım, her şeyimi aldım Mısır'la. Cami yakın diyerek caminin yanından ev aldım. Rahat edemedim, kalktım, olanımı gelenim bir daha sattım, bir de yaptırdım. Benim ora 4 aileye barınıyor orada. Üstünde ben duruyorum, altında oğlum, torunum, bir tane de kiracım var. Gelirim başka yok. Gelirim yok, giderim yok. Ben oradan onu da alacaklar. Ben ne yapacağım, ne edeceğim ben?
Hayır, biz burada 3 aile oturuyoruz. Bize ne verecekler de biz buraya onlara teslim edeceğiz. Biz parayla pulunun öyle hakkından gelemeyiz, alamayız biz öyle parayla pulunu.
153 metrekare yerim var. 3 aile yaşıyoruz. 6 çocuk. 3 aile. Asgari ücret. Yani ödeyemeyiz biz. Yok yani.
Metrekareye 400 ile 1700 lira civarında para çıkarmışlar. Bunu nasıl buluyorsunuz?
İyi bulmuyorum. Az ne demek çocuğun önüne yani çerez para satar gibi.
Biz evimizi parayla satmak istemiyoruz. Biz müstakil evde oturmak istiyoruz. Müstakil evde oturuyoruz. Neden biz evimizden olalım bu para karşılığında? Biz arazimizi, evimizi para karşılığında vermek istemiyoruz.
Bu bölgenin insanına buralara oturmayı layık görmeyenlere söylüyorum. Bu bölgede oturmayı bu bölgenin insanları hak ediyor. Mecidiye'de gelsinler baksınlar, en iyi yerler, en yeni mahalleler Mecidiye'de. Mecidiye'yi de kentsel dönüşümden çıkarsınlar.
Biz insan değil miyiz? Biz iyi bir yere niye evimize oturamayalım yavrum? Niye paramızla oturalım evimizde?
Burada Bu mahallenin metrekare fiyatı veremezler. 400 lira, 1750 lira, 200 lira, 2 milyon lira, 5 milyar lira bir fiyat veremezler.
Yani veremeyiz.
Böyle kimsenin hakkı yok bizim buralara fiyat biçmeyi.
Aynen, aynen.
Bugün Salar Köyü'nde veya uzak köylerde buraya verdiği fiyatın üzerinde fiyatlarla arsa demiyorum, tarla var.
Aynen.
Tarla var.
Aynen.
Şimdi burada biz fiyat istemiyoruz. Bize fiyatla, ağaçla, gülle, dalla, efendim yıkanan budakla bize gelmesinler.
Aynen. Aynen.
Benim babam burada inşaatı yapacağım derken inşaattan düştü. Diz kapağı kırıldı, ayağı kırıldı. 2 sene alçıda gezdi. Benim annem sırtında tuğla taşıdı, kum taşıdı. Burada 50 senemizi, 60 senemizi geçirdik biz. Ve burayı ben 200 bin lira, 300 bin lira fiyatlarla, yok 2+1 daireye şu kadar maliyetiyle ben 5+1'i yapayım sana 150 bin liraya.
90 yılında nişanlandım ben. 91'de evlendim. Eşim dedi ki o zaman arsa alıyoruz. Ya düğün ya düğün ya da arsa. Hangisini istersin dedi. Düşündüm, taşındım ben, arsayı tercih ettim. Ama o düğün içimde hala yaradır. Ben o eve 10 sene sonra girdim. 10 senede anca yapabildim ben. Şimdi geldim 55 yaşına. Çocuklarım büyüdü. Yani artık ben borç morç ödemek istemiyorum. Evet. Ha bana ölesiye kadar bana evim yeter. Sağlam da bir evde oturuyorum. Yani ben istemiyorum.
Biz hiçbirimiz buralara para ödemek istemiyoruz. Bizim yerimize yer vereceklerse yapsınlar. İmara açacaklarsa, yapamayacağız diyorlarsa imara açsınlar. Çok komik. Yapsınlar, 8-10 katlı yapsalar da yapay mimariye çok uygun. Herkesin yerine yer versinler. Geri kalan yerleri de satacaklar mı, ne yapacaklarsa zaten üstünden bir sürü kar yapacaklar. Yok belediye, devlet zarar yapıyor, yok şu, bunların hepsi hikaye.